Sen yaratılış amaç ve gayesi olan bana karşı kulluk görevini neden yapmadın diye soracak. İnsan diyecek ki ya Rabbi sen beni kulluk için yarattın ama beni çok zengin yarattın. Bana çok mal mülk verdin. Bana öyle bir saltanat verdin ki ben bunlarla uğraşmaktan sana ibadet etmeye vakit bulamadım diyecek. Hazreti Allah Celle Celaluhu buyuracak ki diyor, ben bir insan yaratmıştım. Bunu çok zengin yarattım. Ondan zengin de kimseyi yaratmadım. Bu zenginliğine rağmen, varlığına rağmen o yine de bana karşı kulluk görevlerini yerine getirdi diyecek diyor. Kim o? Süleyman Aleyhisselam. Peki diyecek, sen Süleyman Aleyhisselam'dan daha mı zengindin? Diğeri sıra sıra aynı sorulara Allahu Teala Azze ve Celle Hazretleri ona kelam ettiği vakit o da ya Rabbi doğru sen beni kulluk için yarattın ama beni çok fakir yarattın. Ben rızkım için ailemin iaşesi çalışmaktan, çabalamaktan bir türlü sana karşı kulluk görevlerini yerine getiremedim diyecek diyor. Hazreti Allah Celle Celaluhu aynı cevabı ona verip diyor ki ondan fakir de ben kimseyi yaratmadım. Yine de bana işte yalın ayak gezermiş İsa Aleyhisselam. Ayağına giyecek bir ayakkabı alamazmış. Derenin kenarındaki otları yermiş böyle açlıktan. O kadar fakir yani. Yine de bana karşı kulluk görevlerini yerine getirdi buyurmuş Hazreti Allah Celle Celaluhu. Sen kuluk İsa'dan daha mı fakirdin diye ona soracakmış. Bu devam ediyor. İşte Eyüp Aleyhisselam hasta olan, Ya Rab sen böyle yarattın ama ben hastalıklarımla uğraşmadan sana karşı kulluk görevimi yerine getiremedim. Allahu Teala o zaman Eyüp Aleyhisselam'ı söyleyecek. O hastalığına rağmen yine de bana karşı kulluk görevlerini yerine getirdi. Sen kulum Eyüp'ten daha mı hastaydın? Bakın Hazreti Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'in dörtte üçünde kıssalar anlatır. Dörtte birinde sadece hükümlerden bahseder. Ve hep peygamberleri anlatıyor. Onların neler çektiğini, neler yaşadığını ve bununla ahirette mahkeme-i kübrada Hazreti Allah Celle Celaluhu ne yapacakmış? Ademoğlunun üstünden itiraz hakkını kaldıracakmış.
Şimdi Allahu Teala diyor ki sizin hayır bildiğiniz şer ola, şer bildiğiniz hayır ola. Siz diyor bunu nereden bileceksiniz? Bunu ancak alemlerin Rabbi Hazreti Allah bilir Celle Celaluhu. Şimdi Allahu Teala Azze ve Celle Hazretleri seni bir imtihana tabi tuttuysa ve sen gerçekten Allah'a sığınıyorsan, ona kendini muhtaç hissediyorsan, bu Allahu Teala'nın sana bir daveti demektir yani. Bir çağrısı demektir.